Merhabalar, Oscar ödülleri on bir Mart'ta yapılacak törenle sahiplerini bulacak. Ben de bu ödüllerin hemen öncesinde tahminlerimi içeren bir video yapmak istedim. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız sevinirim. Bunun bir hatırlatmasını yapmak isterim. Her e, kategoride adayların resimleri yanımda olacak. üç e, yıldızla yanına işaret koyduğum adaylar da benim tahminlerim olacak. Bunların üzerinden konuşacağız. Aktör ödülleriyle, aktör ve aktris ödülleriyle başlayalım. Oyunculuk performanslarıyla. En iyi aktör dalındaki adaylar içinde favori Cillian Murphy. Aslında Paul Giamatti ile birlikte, The Holdovers'taki performansıyla Paul Giamatti ile birlikte yarışıyorlardı. Hatta Paul Giamatti Oscar'lar için önde deniyordu Altın Küre'de ilk verildiğinde. Paul Giamatti komedi dalında, Cillian Murphy ise drama dalında en iyi erkek oyuncu almıştı o ödüllerde. Fakat daha sonra BAFTA'larda ve S A G ödüllerinde Cillian Murphy'nin ödülü kazanmasıyla favori konumunda, benim de tahminim ondan yana. Kadın oyuncu dalında ise birazcık daha çekişmeli bir yarış söz konusu Emma Stone ve Lily Gladstone arasında. Lily Gladstone BAFTA'larda aday gösterilmemişti ve ödülü de Emma Stone kazanmıştı. Böyle olunca insanlar Oscar'larda da herhalde ibre Emma Stone'a döndü diye düşünüyorlardı. Fakat Lily Gladstone'un S A G ödüllerinde en iyi kadın oyuncuyu kazanmasıyla bence Oscar'larda da en büyük favori durumuna dönüştüğünü söylemek lazım. Benim de tahminim Lily Gladstone'dan yana. Yardımcı oyuncu kategorilerinde ise pek bir yarış göremeyeceğiz gibi. En iyi yardımcı kadın oyuncu da Holdovers'taki performansıyla Da'Vine Joy Randolph zaten bütün ödül sezonunda tüm yardımcı kadın oyuncu ödüllerini aldı ve geldi buraya kadar. Ve çok rahat bir şekilde burada da kazanacaktır. En iyi yardımcı erkek oyuncu dalında da aslında benim favorim burada. Gönlüm Mark Ruffalo'dan yana Poor Things'teki performansıyla. Ama hem BAFTA'larda hem S A G'de hem Altın Küre'de yine bütün ödülleri toplayıp oraya gelen Robert Downey Junior Oppenheimer'la bu ödülün sahibi olacaktır. Teknik dallara geçelim. Sinematografiyle başlayalım. Sinematografide El Conde sürpriz bir adaylık yakalamıştı. Onun dışında Killers of the Flower Moon, Maestro, Oppenheimer ve Poor Things var. Burada Oppenheimer'ı çok sevdi akademi ve çoğu teknik dalda da Oppenheimer'ın ağırlığını koyacağını söyleyebiliriz. Bu yorumu yapabiliriz. Sinematografi de onlardan birisi. Hoyte van Hoytema Oppenheimer'la gayet başarılı bir iş çıkarmıştı aslında sinematografide. Burada ödül Oppenheimer'ın olacaktır. Kostüm dizaynıyla devam edelim. Burada öne çıkan adaylar aslında Poor Things ve Barbie en iyi kostüm konusunda. İkisi de kazanabilir. Ben Poor Things'in kazanacağını düşünüyorum. Poor Things demeye daha yakınım ve tahminimi o yüzden Poor Things'ten yana kullanacağım. Diğer adaylar da Killers of the Flower Moon, Napoleon ve Oppenheimer'da. Onların çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum.
Dediğim gibi bence Poor Things kazanacak ama Barbie de çok yakın bir ihtimal olarak burada duruyor kostüm dizaynı kategorisinde. Bir diğer teknik alan tabii kurgu. Anatomy of a Fall, The Holdovers, Killers of the Flower Moon, Oppenheimer ve Poor Things burada adaylar arasında. Ya ben gözüm kapalı Poor Things'e verdim. Bence çok başarılı bir kurgusu var. Hiç anlamadan geçiyor o iki saat yirmi dakika. Ama e, akademide henüz çok anlaşılamadı kurgu. Ne kadar fazla kesme varsa kurgu o kadar iyidir düşüncesi yıllardır. E, burada da Jennifer Laine'in e, Oppenheimer'da yaptığı kurgu ödüllendirilecektir diye düşünüyorum. En iyi kurgu ödülünün Oppenheimer'a gideceği görüşündeyim. Gelelim saç ve makyaja. Saç ve makyaj konusunda öne çıkan adaylar Poor Things, Golda ve Maestro aslında. Ee, Oppenheimer yine aday, Society of the Snow aday. E, Fakat burada Maestro'nun e, Bradley Cooper'a özellikle yapılan makyajla birlikte kazanacağı görüşü çok yaygın. Ben de kesinlikle katılıyorum. Başta Maestro ile ilgili çok fazla böyle en iyi erkek oyuncuyu da alabilir falan tarzı yorumlar yapılıyordu. Neyse ki tek alabileceği Oscar makyaj ve saç tasarımı olacak. Pek beğendiğim bir film değildi çünkü. Ama bu kategoride tahminim Maestro. En iyi sanat tasarımına geçelim. Prodüksiyon tasarımı. Burada da Barbie ve Poor Things arasında yine e, ciddi bir çekişme olacağını düşünüyorum. Ama yine de kazanan bence Poor Things olacaktır. Çünkü hem e, oyunculuk dallarında pek bir ödül alamayacak. E, teknik dallarda da genellikle kurgu olsun, sinematografi olsun, bunlar Oppenheimer'ın üstünlüğünde geçecek belli ki. E, Poor Things'in burada prodüksiyon tasarımından ödülle döneceğini düşünüyorum. Benim tercihim bu kategoride Poor Things. En iyi ses tasarımında The Creator, Maestro, Mission Impossible'ın yeni filmi, Oppenheimer ve The Zone of Interest var. E, Oppenheimer'ın sesi alacağı konuşuluyordu. Çok uzun aylardır konuşuluyordu. Hala da e, en büyük favori konumunda. Fakat e, son haftalarda The Zone of Interest'in de e, bence hak ediyor zaten, burada bu kategoride ödülü hak eden film kesinlikle o. Onun da e, ön plana çıktığına dair haberler görüyorum. Ben burada Oppenheimer'ın aslında e, kazanacağını düşünüyorum. Ama burada bir totem yapacağım ve tahminimi The Zone of Interest'ten yana yapacağım. Görsel efektler kısmında da The Creator, Godzilla Minus One, Guardians of the Galaxy Volume üç, Mission Impossible ve Napoleon var. Yani burada The Creator en önemli aday olarak gözüküyor. Benim de Godzilla hariç hepsini izledim ve ben de olsam The Creator'a verirdim bu görsel efektler içinden. Creator benim bu seneki en iyi görsel efekt ödülü Oscar kazananı tahminim. Müziklerle devam edelim. Film müzikleriyle. Ee, orijinal film müziklerin bakımından American Fiction, Indiana Jones, Killers of the Flower Moon, Oppenheimer ve Poor Things adaylar arasında. Burada yine Oppenheimer'da Ludwig Göransson'un müzikleri ödüllendirilecektir. Hep favori olarak geldi buraya kadar. Bütün tahminlerde de en üstlerdeydi. Bence de kazanan Ludwig Göransson'la Oppenheimer olacaktır. En iyi orijinal şarkıda ise birazcık daha farklı bir durum mevcut. I'm Just Ken ve What Was I Made For ile en büyük iki favori de aynı filmden, Barbie'den. Burada Barbie'nin Oscar'ı kesin gibi ama hangi şarkıyla olacağına dair tartışmalar var. Ben Billie Eilish'in Oscar'ı alacağını düşünüyorum. What Was I Made For ile Barbie bu kategoride ödülü kazanacaktır diye tahminimi yapıyorum. Senaryo adaylarına geçelim. Uyarlama senaryoda American Fiction, Barbie, Oppenheimer, Poor Things ve The Zone of Interest adaylar arasında. Poor Things'in senaryosu çok başarılıydı bence. Tony McNamara'nın senaryosu, fakat favoriler arasında değil. Ya Barbie'ye ya American Fiction'a gideceği söyleniyor bu ödülün. American Fiction çok sevildi Amerikan halkı tarafından ve e, halkın seçimi ödüllerinde bayağı bir başarı aldı. Burada da ödüllendirilebileceği tek alan en iyi uyarlama senaryo alanı. Barbie'de de tabii Greta Gerwig'in en iyi yönetmeni aday olmaması, Margot Robbie'nin en iyi kadın oyuncu aday olmaması üzerine gelen tepkilerle e, belki oyları artabilir düşüncesi vardı ama ben burada yine de en iyi uyarlama senaryonun American Fiction'a gideceğini tahmin ediyorum. En iyi orijinal senaryoda ise adaylar Anatomy of a Fall, The Holdovers, Maestro, May December ve Past Lives. Burada Anatomy of a Fall çok ön plana çıktı ödül sezonu boyunca. Fransa'nın Anatomy of a Fall yerine en iyi uluslararası filme Test of Things'i göndermesiyle bayağı bir ülke karıştı hatta. İnsanlar protesto için diğer filmi izlemedi ki o da çok güzel bir filmdi aslında. Ee, ama bu Anatomy of a Fall'un işine yaradı. Hem Sandra Hüller ön plana çıktı hem senaryo dallarında ödüller almaya başladı. Çünkü Amerika çok sevdi filmi, Avrupa çok sevdi. Yani bütün dünya çok sevdi aslında. Başarılı da bir film gerçekten. Orijinal senaryoda da en büyük favori konumunda ve kazanacağı görüşündeyim ben de bu ödülü Anatomy of a Fall'un. Gelelim en iyi yönetmen dalındaki Oscar'lara. Justine Triet, Anatomy of a Fall'la, Martin Scorsese, Killers of the Flower Moon'la, Christopher Nolan Oppenheimer'la, Yorgos Lanthimos Poor Things'le ve Jonathan Glazer The Zone of Interest'le adaylar arasında. Zaten tüm ödülleri alan e, buraya kadar Christopher Nolan ilk Oscar'ına yönetmenlik dalında kavuşacak gibi duruyor. E, yani çok büyük bir sürpriz olması lazım olmaması için.
Benim de tahminim Christopher Nolan'dan yana. Gelelim film kategorilerine. Animasyon filmlerle başlayalım. Adaylar The Boy and the Heron, Elemental, Nimona, Robot Dreams ve Spider-Man Across the Spider-Verse filmleri. Burada uzun süreler boyunca Spider-Man Across the Spider-Verse favori konumundaydı. Bence hala favori konumunda ve kazanmaya en yakın aday o. E, fakat hem BAFTA'larda hem de Altın Küreler'de animasyonların The Boy and the Heron'a verilmesi bende bir umut yarattı. Ben Spider-Man Across the Spider-Verse'ün büyük bir hayranı değilim. Yani ortalama üstü bir film olduğu görüşüyle görüşüne katılmakla birlikte bence bu sene The Boy and the Heron en başarılı animasyondu. Miyazaki'nin de yine bıraktığı bir mirastı yani sinemaya. Ben o yüzden çok beğendim. Burada da ikinci totemimi yapıyorum. Aynı seste yaptığım gibi. E, tahminimi The Boy and the Heron'dan yana kullanıyorum en iyi animasyon film için. En iyi uluslararası film dalındaysa adaylar İtalya'dan Io Capitano, Japonya'dan Perfect Days, İspanya'dan Society of the Snow, Almanya'dan The Teacher's Lounge, Öğretmenler Odası yönetmenliğini İlker Çatak'ın yaptığı ve İngiltere'den de The Zone of Interest. Burada The Zone of Interest zaten en iyi filme de aday olduğu için klasik e, yılların Oscar'larda yazılmayan kuralı, bir film en iyi filme de adaysa ve uluslararası filmler adaylar içerisindeyse uluslararası filmi kazanır. Burada da The Zone of Interest bu senenin galibi olacaktır. Ve gelelim büyük ödüle. En iyi film ödülü. on adayımız var bu sene. American Fiction, Anatomy of a Fall, Barbie, The Holdovers, Killers of the Flower Moon, Maestro, Oppenheimer, Past Lives, Poor Things ve The Zone of Interest. Bu senenin en iyi film adaylarından aslında genelde memnunum. Ee, buradaki filmlerin çoğunu sevdim. Bence burada olmayı çok da hak etmeyen Maestro ve Barbie var. Ee, onlar yerine All of Us Strangers'ı mesela olmasını çok isterdim. Ee, ama genel olarak adaylık sayılarından, adaylıkların dağılımından memnun gibiyim bu yıl. Oppenheimer birazcık çok fazla ön plana çıkacak. Ee, birazcık daha belki de Poor Things'in ve Killers of the Flower Moon'un ön plana çıkmasını kendi adıma tercih edebilirdim. Ama Oppenheimer da çok sevildi, çok izlendi ve Christopher Nolan'ı ödüllendirme yılı oldu bu yıl aslında bir yandan. En iyi yönetmeni de, en iyi erkek oyuncuyu da, en iyi yardımcı erkek oyuncuyu da, birçok da aynı zamanda teknik dalları kazanacaktır Oppenheimer ve en iyi filmi de alacaktır. Benim bu seneki en iyi film tahminim Oppenheimer. Sizler de kendi tahminlerinizi aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben kendi tahminlerimin bir listesini yorumlara ayrıca sabitliyor olacağım. Sizden de bekliyorum kendi fikirlerinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.